Arkadaşlar Ekonomi Ekranı'na hoş geldiniz. Şimdi Burak Köseoğlu, Doktor Burak Köseoğlu konuğum. Sevgili Burak, sen de hoş geldin. Nasılsın, iyi misin her şeyden önce?
Hoş bulduk Sami, teşekkür ederim.
Dünyada fırtınalar, fırtınalar ve de bu fırtınalarda tabii haberi nereden alıyoruz? The Economist'in kapağından alıyoruz. Ve şimdi The Economist kapağını Burak Köseoğlu ile yorumlayacağız. Hep, hep ilk biz yorumluyoruz. Bizden sonra bütün ana akım medyada dahil olmak üzere bu kapak üzerine tartışmalar yapılıyor. Ama şimdi bakalım ne göreceğiz o kapakta. Uğur'dan hemen rica edeyim gelsin. Evet Uğur'cum, seninle daha önce konuştuk. Şimdi Burak Hoca'ya soralım. Hocam şimdi burada iki bin yirmi dörtte bir bomba patlıyor herhalde, değil mi? Bayağı bir çalkantılı bir iki bin yirmi dört olacak gibi görünüyor.
Evet. Yani biz, biz seninle kapakları sanıyorum üç senedir yapıyorduk. İlk defa bu kadar karışık bir kapak çıktı ortaya. Pazartesi piyasaya çıktı. Böyle çok yeni yeni daha şey yapıyor ama dünya bayağı çalkalanıyor kapakla ilgili. Çünkü çok fazla konu ve çok fazla atıf yapılan olay ve insan var. Bu da düşündürücü, enteresan gördüğümüz kapakların karışıklarından bir tanesi şu anda.
Yani onun üzerine böyle dakikalarca konuşulabilir. Öyle bir kere bakıp anlaşılacak gibi de değil. İstersen Putin'den başlayalım. Sağ üst köşede Putin'i görüyorum. Peki Putin'in ve karşısında da Zelenski var. Ukrayna lideri Zelenski var. Karşı karşıya bir kum saati var aralarında.
E, evet.
Nasıl yorumluyorsun?
Putin'le Zelenski'nin artık zamanlarının daraldığı karşılıklı olarak e, birisinden birisinin bir hamle yapacağı ya da işte barış yönünde bir şekilde uzlaşmaları gerektiği durumu var. E, zaman daralıyor. Yani iki bin yirmi dörtte demek ki ben buradan Ukrayna meselesinin bir şekilde sonlanmaya doğru evrilebileceğini düşünüyorum bu çizimle birlikte.
Peki Putin'in üzerinde ben Trump'ı görüyorum. Zelenski'nin üzerindeki sanki e, Kaliforniya valisi, eski Kaliforniya valisi, A B D Başkan Yardımcısı Kamala Harris var.
Evet, doğru. Kamala, Kamala Harris'in artık iki bin yirmi dört seçimlerinde başkan olacağına atıf var. The Economist iki bin yirmi dört seçimlerinde Kamala'nın başkan seçileceği mesajını buradan imgeliyor. Dolayısıyla Biden'ın da zaten teknik olarak mevcut sağlık durumları ve yaşı itibariyle ben de çok fazla artık devam edeceğine olasılık vermiyorum açıkçası ve Kamala'nın oraya o pozisyona geleceğini hissediyorum.
Trump'ın üzerinde bir soru işareti var. O da Putin'in tabii ki istediği lider herhalde.
Ee, aynen öyle. Putin eğer Trump gelecek olursa Putin'in zaten daha önceki tecrübesiyle de karşılıklı çalıştığı, hatta işbirliği yaptığı, hatta örtülü olarak destek aldığı konuşulan bir Amerika Birleşik Devletleri Başkanı var. Dolayısıyla Putin çok mutlu olacaktır Trump'ın gelişinden ama ben burada direkt Kamala'nın Harris burada başkan olacakmış gibi düşünmeye başladım. Zaten biliyorsun seninle konuşmalarımızda da şey yakındı buna. Yani Kamala Harris başkanlığa daha yakın bizim için.
Peki Kamala Harris'in yanında Kamala Harris'in yanında bir e, silahlar var, füzeler var.
Evet.
Trump'ta bir güvercin görüyorum, barış sembolize ediyor.
Aslında onu şöyle şey yapmak lazım. Ee, Abraham Coin'indeki barış güverciniyle zeytin dalı cennetin krallığına bir atıf yapılıyor. Artık hani iki bin yirmi dördün belli bir yarısından sonra herhalde artık biraz daha sakin bir dünyaya mı geçeceğiz acaba? İnşallah dualarımız bu yönde. Biz de böyle hayal etmek istiyoruz.
Uğur'dan bir görüş alayım ben. Uğur, bu Elon Musk görüyoruz değil mi burada böyle örtülü bir şekilde?
Ee, evet, orta solda Neuralink ile alakalı bir çizim yapılmış muhtemelen. Ben öyle algıladım ilk baktığımda. Hani Elon Musk'ın şirketinin hani insanları e, düşüncelerini ve hani beyinlerini dijitale bağlama yönünde bir ilerleme kaydetmeye çalıştığı haberleri vardı. Hani iki bin yirmi dörtte de herhalde bununla ilgili yeni gelişmeler alacağız gibi düşündüm ben.
Ne diyorsun Burak?
Doğru doğru Uğur orada onu iyi yakaladı. Ben onu düşünüyorum üç dört saattir. Ben onu o şekilde yorumlamamıştım ama tam da öyle. Dikkat edersen her beyin bir makineye bağlı ayrı bir kabloyla. Zaten orada onun direkt mesajını veriyor. Aslında Uğur onu orada iyi yakaladı. Sağ tarafta da dikkat ediyorsanız graf chartlarda grafikler aşağı doğru şiddetli bir çakılma var. Bu da borsalarla ilgili ciddi bir hani önümüzdeki dönemde aşağı doğru ivme olabilir mesajını veriyor bence.
Hı. Ama orada para birimleri de var mesela, enteresan, o para birimlerinde bir anlamı var.
Para e, şeylerle birlikte dijital para birimleri hem borsaların aşağıya doğru, e, evrilebileceğini düşündürüyor bana bu.
Şimdi Elon Musk'ın dünyanın en önemli YouTuber'larından birine üçüncü kez çıktığı videosu yayınlandı Amerika Birleşik Devletleri'nde. Onu izleme şansın oldu mu bilmiyorum ama mesela Mars'ta Mars'ta bir hayat, üçüncü kez ne söyler bir adam diye düşündüm.
Biraz izledim.
Hani aynı programı üçüncü kez çıkıyorsun ama asla kendini tekrar etmiyor. Sanki orada bir yaşamı dünyaya entegre etmeye çalışıyor. Bir de hani sonsuz bir mutluluktan, hep mutlu olmaktan, iyilikten, işte dünyanın daha yaşanılabilir bir hale gelmesi için çalıştığına vurgu yapıyor. Ama bunu anlamamız ha, bunu anlamak için de kötülüklerin de, huzursuzlukların da, savaşların da olması gerekiyor ki hani mutluluğun da, iyiliğin, güzelliğin de onun farkına varabilelim gibi algıladım ben onu.
Bu Neuralink'te de
Yani yüzde yüz mutluluk olmaz yani.
aslında Mars, Mars'ın şeyine baktığın zaman, e, Mars'tan bahsetmesine baktığın zaman burada kapakta da, e, Zelenski'nin sol tarafına bakarsan bir balistik füze var orada.
Evet.
Yani orada bütün yabancı yorumlarda şey, yani bu savaş eğer iyilikle bitmeyecekse bir şekilde taraflar burada ağır yaptırım, nükleer güç kullanımını seçebilir. Tabii bu bir felaket olur. Bütün çevre ülkeler, Avrupa ve Türkiye için de. İnşallah böyle bir şey olmaz.
Peki dünya para birimlerinde de bir değer kaybı mı görünüyor peki o grafikte?
Evet, evet.
Mesela dolarda da euroda da aynı şekilde.
Dolar, euro, evet.
O zaman bizim ihracat gelirlerimizde bir azalma meydana gelecek.
San- sanıyorum herhalde seninle geçenlerde konuştuğumuz gibi iki bin yirmi dört yeni bir eşik olacak.
Özellikle Avrupa'ya.
Muhtemelen her şey, kartlar yeniden dağıtılacak. Belki bugüne kadar alıştığımız dünya düzeni, ekonomik düzen, siyasi düzen komple sil baştan yapılacak.
Şimdi aşağı indiğimiz zaman da Biden ve Xi Jinping'i görüyoruz. Bunlar peki Zelenski ile Putin yüz yüze bakarken bunlar sırt sırta dönmüşler.
Evet.
Bunun anlamı ne?
Birbirlerinden uzak durmaya devam edecekler ama uzak durmalarıyla birlikte Xi Jinping'in sağ tarafında bir termometre var. Dünyada büyük ihtimalle iklim ve ısınma ile ilgili sorunlar devam edecek. Öte taraftan Biden'ın karşısında yenilenebilir enerji, rüzgar enerjisi türbini var ve hemen üstünde de bir fırtına, hurricane tarzı bir büyük tayfunlar.
Görüyor.
Bu da iklimle ilgili, her iki tarafta da aslında iklimle ilgili mesajlar veriliyor bence.
Şimdi Uğur'la gene konuşurken ilginç bir yorum oldu. Uğur, bu Çinlilerin de elektrikli araba üretimi konusunda Amerika'ya kafa tuttuğunu görüyoruz. Yani çok ciddi bir fiyat rekabetiyle giriyorlar ama oradaki yan, sıcaklık ve yangını görüyorum ben sanki orada. Uğur, nasıl bir yorum getirmiştin sen onu?
Ben son zamanlarda Instagram'da veya Twitter'da gezdiğimde şey görüyordum hep. Bu elektrikli araçların tutuştuğu, sonradan patladığı, işte bunu da sıcaklığa bağladıklarını görüyordum. Hani bununla alakalı bir resmetme olabilir bu. Onun dışında belki küresel ısınmaya bir gönderme yapıyor olabilir. Alt kısımda da e, hani belki bir maden, hani belki lityumla alakalı bir şey olabilir. Onun altında da çöp var. Ben en azından öyle algıladım. Sol tarafta yenilenebilir ve yeşil enerji, sağ tarafta elektrikli araçlarla alakalı hani karşıt bir görüş sağlanmış gibi düşünüyorum.
Bu arada tabii lityum yüklü bir pilin, yani aracın e, komple hani yanma riskine karşı herhangi bir önlem alındı mı alınmadı mı, bu da aslında soru işareti.
Ya o konuda tabii bir hem konuşulan hem de ben tanıdığım bazı kişilerle yaptığım şeylerde Tesla ilk çıktığı yıllarda bundan beş altı sene evvel yangın musluklarına çarparak infilak eden tek Tesla'lar var. Pilin infilak ettiği.
Hı hı.
Sonradan bu pile karşı önlem alındı mı? Onu bilmiyoruz. Ama vakumlandığı ve hani sel gibi afetlerde parlamaması için önlem alındığı söyleniyor Tesla'larda. En azından onu.
İlla ki almışlardır. Bu arada yani insanların robotlaşacağı, yani robotların insan gibi robot yapmak yerine robot gibi davranan insanlar, bugün bile aslında onu görüyoruz hayatımızda. Yani robotlaşmış bir şekilde yaşıyoruz ve belki de yönlendirileceğiz. Belki de bize verilen elektronlarla öldürmeye, yok etmeye, savaşmaya ya da istenilen bir şeyi yapmaya doğru yönlendirilecekmişiz gibi bir algı var bende ve bu beni inanılmaz korkutuyor Burak.
Zaten bence önümüzdeki yılların artık insanlık için en korkunç herhalde mesajı o olacak. Yani eğer insanlar bir merkezi güç tarafından yönlendirilmeye, yönetilmeye başlarsa bu gerçekten tehlikeli bir yere doğru gittiğimizin işareti olacak.
Ve ortada da bir seçim sandığı var değil mi? Sandık var. Ve bu aralar seçimler tabii ki ve sandıklar, dünyada da bu seçimlerde sanki liderlerde de bir komple bir değişim. Hani belki Xi Jinping'i bunun dışına bırakırız belki ama liderlerde de komple bir değişim olabilir gibi görünüyor.
Zaten büyük ihtimalle artık bu iki bin yirmi dört ile birlikte mevcut liderlerden çok azı kaldı biliyorsun şeyde, e, iktidarda.
Doğru.
Bence kalanlar da artık gidecekler ve yeni bir dünya düzeni diyorum ya, kartlar yeniden dağıtılacak. Eskiler gidecek, tamamen yeni bir düzen, yeni bir, e, bakış açısıyla herhalde yeni dünyaya giriş yapacağız.
O zaman Burak, iki bin yirmi dörtte iki bin yirmi üçü arayacakmışız gibi bir his var içimde.
Zaten nedense hep sürekli son iki üç yıldır bir önceki yılı arar duruma geldik.
Peki iki bin yirmi dörtte bizim için tablo nasıl görünüyor büyük resimde Türkiye için?
Türkiye'nin önünde bir seçim var Mart ayının sonunda. Herkes buraya odaklanmış durumda fazlasıyla. Aslında büyük holdingler, sanayi şirketleri, bankalar bile buraya odaklı durumda. Buradaki sonucun ne olacağı ve buna göre nasıl bir politika gidileceği tahmin edilmeye çalışılıyor. Tabii en büyük, e, ana muhalefet partisinde bir lider değişimi oldu. Bu lider değişimi ne kadar tabloları değiştirecek, ne kadar etkileyebilecek, bunu görmek istiyor bence herkes. Siyasi olarak böyle bir vizyon var ama ekonomik olarak gerçekten ara sıkışmaya başladı. Zaten bunu piyasalardan görüyoruz. Özellikle Türkiye'nin orta segmentteki ve KOBİ segmentindeki birçok kuruluşu, ihracat yapan, büyük cirolar yapan şirketler de buna dahil, adeta uyuşturucu bağımlısı gibi ucuz krediye bağımlı hale ve alışkanlık yapar hale getirilmişti. Ve o krediye şu an ulaşamadıkları için büyük sıkıntılar var. Yavaş yavaş birer ikişer bunlardan patlaklar başladı. Ama en korkunç tarafı bence, sen çok uzun zamandır, e, bu sektördesin, sen de, e, ekonomi basınının içindesin. E, daha önceki krizlerin hiçbirinde bireysel kredilerde şu anda duyduğumuz kadar, e, hızlı bir, e, çöküş başlangıcı olmamıştı. Bu sefer bankalar kanadında bireysel kredi, kredi kartları, taşıt kredilerinde hızlı bir çöküş var. E, bu da düşündürücü bir tablo bence.
Evet Burak'cığım, bu yine hafta için önemli bir açıklama oldu. The Economist'in kapağını Doktor Burak Köseoğlu'yla birlikte yorumladık. Haftaya yine karşınızda olacağız. Bizi izlemeyi ve abone olmayı, beğenmeyi, yorumlarınızı da özellikle bekliyoruz. Burak'cığım iyi akşamlar, görüşmek üzere.
İyi akşamlar, iyi akşamlar. Teşekkürler.